Merhaba, iyi günler. 18 Temmuz 2025. Bugün değerli şair Cemal Turan bizi şereflendirdi, evimize ziyarete geldi. Kendisi İstanbul sokaklarından bir İstanbul havası getirdi. Şimdi değerli arkadaşım, kardeşim Sayın Cemal Turan yavaş yavaş kendi hikayesini anlatsın. Nereden başlıyor, edebiyata nasıl girmiş, hangi okullar, hangi mahalleler, İstanbul'un neresi? Hani bir şarkıda söylüyor ya İstanbul'un neresi diye. Hoş geldin.
Hoş bulduk Nedim Bey. Öncelikle beni misafir ettiğiniz için, konukseverliğiniz için ve göstermiş olduğunuz insani değerlere teşekkür ediyorum. Adım Cemal Turan, İstanbul Kartal'da yetişmekteyim. 1963 Sivas doğumluyum. 2007 yılında çocukluğumdan beri aşık olduğum edebiyata profesyonel dalda bir nevi sarıldım. Bu da benim ailevi ilişkilerimin bir neticesi olarak bir kurtuluş simidi olarak düşünelim. Yani hayatımızda birçok insan evre evre değişkenlikler gösterebilir. 2007 yılından sonra şiire ve felsefeye ve şiire olan, edebiyata olan aşkım kendi içerisinde bir zaman sonra büyümeye ve kendi içerisinde kabuk değiştirmeye başladı. Ve ben şu anda 3. evreyi yaşadığımı düşünüyorum. Birçok noktada Nedim Bey'in bana soracağı sorulara içtenlikle ve doğal olarak cevaplar vermeye çalışacağım. Dediğim gibi yani doğaçlama bir röportaj. Her şey Nedim Bey'in sorularıyla beni sıkıştırmasına bağlı bir şey.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sıkıştırma diye bir şey yok. Rahatlık, ferahlık var. Şimdi çocukluğunun geçtiği mahallelerin yapısı nasıldı?
Şimdi ben İstanbul Kartal'da bölgenin en zengin elit insanların kültürel seviyesinin yüksek olduğu bir mahallede büyüdüm. Buranın adı Toprakyol diye geçer ama yukarı mahalle olarak bilinir. Toprakyol mevkii mülkiyet değerlerinin yüksek olduğu, okuma yazmanın ve kitabı aşkının yüksek olduğu bir muhitti. Ben de o insanlar arasında yani bir avukatın oğluyla, bir savcının çocuğuyla, ne bileyim veya bir diş hekiminin kızıyla aynı parkta oynadım. Ondan dolayı da bu bizi zenginleştirdi her yönden. Kartal Eczacıbaşı İlkokulu mezunuyum. Bu okuldan mezun olup da başarı gösterme insan sayısı yok kadar azdır. Çünkü şu anda üniversitede okutulan okulda okutulan derslerin çoğu ilkokulda okutulan derslerdi. Şu anda düşünüyorum da şu anda sadece diploma almak ümidiyle okuyan bir nesil. Kendini yetiştirmek, sorgulamak veya yeti olarak bir kazanç elde etmek peşinde koşan bir kesim değil. Herkes şu anda parayı nasıl daha erken elde edebilirim gibi bir kaygının peşindeler. Yani yeni nesil para kazanmanın matematiğini çözememiş ama baba parasını yemeyi çok iyi bilen bir nesil.
Kimler vardı meşhur mahallenizde, hatırlıyor musun? Var mıydı her şeyden önce?
Şöyle diyeyim, o zamanki şu anki mesela Amerika'da motor sporları olarak bilinen o Harley motorlar mı diyorsunuz? Motor, mesela motorcu arkadaşlarımız vardı. Şarkı söyleyen, gitar söyleyen, yani sokak müziği yapmıyorlardı ama kendi evlerinde rahatlıktan dolayı birçok enstrüman bulundurup müzik hayatına kendi özel, içsel olarak yapan insanlar. Yani hiç kimseden bir etkisel olarak bir paylaşım yapmaksızın. Yani bağımsızlık, çünkü eğer bir ekonomik bağımsızlığınız varsa kendi özgür iradenizle istediğiniz yaşantıyı kurabiliyorsunuz. Bu da siz ister istemez zenginleştiriyor. Ama bizim gibi kendi hem geçinip hem meslek sahibi olmak ve çocuklarınızı bir gelecek vaat edebilmek adına durmaksızın ve tatil nedir bilmeksizin çalışma bir ömrümüzü tükettik. Tabii ki bunun karşılığında çocuklarımızı yetiştirdik kendimizce. Ama iyi veya ama kötü, bunu en son toplum söyleyecek bunların iyi veya kötü bir nesil olup olmadığını. Ben şu anda çocuklarımız iyi veya kötü diyemeyiz yani kendi adımıza.
Evet. Nereden başladı bu şiir sevdası böyle? Nereden hissettin ben şair olabilirim, şiir yazabilirim, ilk şiirim bu, nasıl yayınlayabilirim, nasıl kitap çıkarabilirim, nasıl besteleyebilirim, ne yapabilirim? Nerede düştü bu kök?
Şimdi ilk önce çocukluğumuza gidiyoruz ister istemez. Herkesin bir çocukluk aşkı vardır. Ben de ustamın kızına aşık olmuşum. O zaman olur olmaz aklıma gelen her şeyi yazıp bunu da bir şiir olarak kenara koyduğumu düşünüyordum. Zaman içerisinde yıllar gelip geçip ailemden ayrılıp tek yaşama başladıktan sonra kendimi bir sahipsiz bir sandal gibi okyanusun içerisinde buldum. Okyanusun içerisinde bir liman olarak gördüm. Edebiyata sarıldım ve edebiyatı öğrenebilmek ve onun içerisinde belirli bir yere gelebilmek için elimden geldiği kadar kitaplara sarıldım. Yani ismini sayamayacağım kadar dünya edebiyatında söz sahibi olan tüm yazarların aşağı yukarı bütün kitaplarını okudum. Yani ben bunu reklam olarak söylemiyorum. Burada kesinlikle hayatı gözlemlediğimiz kadar okuma aşkımızın da bizi beslediğini unutmamamız gerekiyor. Şimdi matematiği bilmeyen bir insanın kalkıp da bir coğrafyayı bilmesi mümkün değildir. Çünkü coğrafyayı tek başına bildiğim bir insan da tek başına çıplak bir yalan söylüyordur. Yani matematik endeksli bir hayatımız var. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Kabul etmediğimiz sürece hiçbir noktaya varamayız. Bugün şöyle düşünüyorum, köy endüstrilerinde zamanında Türk toplumunun daha gelişken, daha çalışkan nesiller olsun diye köy endüstrilerine yetiştirmek için insanlar köylerden insan topladılar. Bunlardan bir tanesi de biliyorsunuz ki Kosmos, o zaman Amerika'nın uzaya gönderdiği bir mekikti ve yazılım programı çöktü. Yazılım programının en kısa ifade şekli Türkiye, dünyada Türkçedir. İngilizce çok donanımlı bir cümle yapısına sahip olduğu için bunu hard disk'in içerisine yerleştiremediler. Bunu Türkçe program olarak kodlayıp o uzayda kalan insanları dünyaya indiren bir Türktür. Bunu bilen var mıdır, bilmeyen var mıdır bilemeyeceğim. Ses komutuyla dünyada bugün bilgisayarı ses komutuyla çalıştıran gene bir Türktür. Ama bunu sadece biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki falanca insan bunu buldu. Menşileri Amerika gibi görünebilir. Daha insanları aldatabiliriz. Ama tarihimizi okumadan, bilgi sahibi olmadan hiçbir hükme varmamamız gerekiyor. Onun için okumamız ve okumamız ve toplumu gözetlememiz gerekiyor.
Tebrik ederim. Arkadaşların kimler?
Şu anda dünyada, özür diliyorum, Türkiye coğrafyasında yaşayan tüm büyük yazarlarla arkadaşlığım vardır. Yani burada isim vermek, kişileri etiketleyip insanlarla yani aynı endekste, aynı kilogramda olduğumuz anlamına gelmesin sakın. Ama bugün Ataol Behramoğlu'ndan tutun da Hilmi Yavuz veya işte Metin Cengiz, Veysel Çolak İzmir'den, Ankara'dan Abdülkadir Budak, ismini sayamayacağım birçok arkadaşım vardır. Kendilerine bizzat sorabilirsiniz. Yani bir sıkıntı yok benden dolayı. Eğer onlar benimle arkadaşlık yapıyorlarsa onlar için bir kazanç olarak görüyorum kendimi. Ama onlar benimle arkadaş yapmak istemiyorlarsa da onlar için bir kayıp olarak görüyorum. Çünkü her insanın bir başka insandan öğrenmek istediği bir bilgisi vardır. Eğer bizim bu dünyada bir işimiz olmuş olmasa Allah-u Teala bizi bu dünyaya yaratmazdı, göndermezdi ve bunun karşılığı olarak da bunu inanç meselesi olarak görmeyelim arkadaşlar. Bunu şöyle düşünelim. Bu coğrafyaya ihtiyacı olan bir insandım. Ondan dolayı diyelim bu dünyaya yaratıldım. Artık bunu Adem'den veya Havva'dan nereden kabul ederseniz edin. Yani bunu netice olarak burada varlığımızın önemi var. Yani gerçeklik elde tutulabilen bir şey değil, yaşanıp hissedebilen bir şey bence.
Ne hissettin ilk şiirinde?
Efendim soruyu tekrar alayım.
İlk şiirini, yazdığın şiiri aldın eline kağıdı değil mi?
Evet.
Ne hissettin? Yani başarılı mı buldun? Devam edeyim mi dedin? Eleştireyim mi dedin?
Ben ilk önce anladım.
Yani hedefe giden bir şey mi bu?
Ben ilk önce dünyada insanları başarılı ve başarısız diye ayrılmanın şöyle bir ikilemini örnekle söylemek istiyorum. Edison'a zamanında sormuşlar işte 1350 kere siz bu lambayı denediniz, başarısız oldunuz. Aslında Edison demiş ki ben başarısız olmadım. 1350 kere bunun nasıl yanmayacağını buldum. Bir kere de başarmış. Yani hata yapmadan doğruyu bulamayacağız. Onun için zaman içerisinde iyi veya kötü yazmış olduğum şiirlerin üzerinde sürekli çalışarak daha iyisini yapabilmek için hatayı kabul etmek zorundayız arkadaşlar. Hata yapmadan doğruyu bulmamız mümkün değildir. Yanlış işlem yapmadan doğru işlem bulamayız arkadaşlar. 9'a kadar matematiği dünyada herkes matematiğin olduğunu düşündü. Ama sıfır rakamın hiçbir değeri olmamasına rağmen sıfır rakamı olmadan hiçbir zaman sonuca ulaşamadığımızı maalesef şu anki gerçeklerle kabul ediyoruz değil mi hepimiz?
Evet.
Kimlerden etkilendin?
Ben şiiri direkt olarak şu kişiden etkilendim diye değil ama her şiir kendi, şöyle benim bir kendime ait olan bir görüşüm var. Atilla İlkan benim evimi süsleyen ilk portre sahibi olan bir insandır. Onun dışında Türkiye'deki yaşayan şairler dönemin ihtiyaçları doğrultusunda ürün üretip insanlara sunan insanlardır. Yani burada isim mesela diyelim ki atıyorum Ahmet Arif, Orhan Veli Kanık veya Sabahattin Ali veyahut da işte Nazım Hikmet dönemin ihtiyaçlarının doğrultusunda sosyolojik ürünler çıkartıp insanlara sunmuşlar. Yani şu anki gerçeklerle o zamanki yaşanan gerçekler çok farklı. Onun için birbirine karıştırmamız gerekiyor.
Beste konusunda ne düşünüyorsun?
Şimdi zaman zaman ben edebiyatta şöyle düşünelim. 2007 yılında önce benim şiir deryamı, yani şiir serüvenimin ortasında bir noktada çocuk hikayeleri yazmaya başladım. İki tane sosyolojik hikayemi bitirdim. Bu yayınları da bir yayın evi var. Bu cümleyi burada kullanmak istemezdim ama bilinsin istiyorum. Bu yayınları bir zaman adres değişikliğinden dolayı dosyaların kaybolduğunu söyledi. Ve belki başka bir isimle yayınlandı veya yayınlanmadı bilemeyeceğim. Bir tanesinin ismi İmdat Çocuğu. Bir tanesinin ismi de Betonda Gül Bitmez diye iki tane çocuk hikayesi bunlar. Ama gerçekliği ifade eden, somut gerçekliği ifade eden hikayeler. Ben bunları yazarken tabii hikaye yazmak çok kolay bir şey değil. Çok büyük bir hece ve kelime haznesine sahip olmanız gerekiyor. Kesinlikle buna ben sahip olduğumu düşünüyorum. Ondan dolayı böyle bir yola çıktım ve hikayelerimin de başlaması ve bitiş noktasında başardığımı düşünüyorum. Tabii ki siz şu anda bunları okumadığınız için herhangi bir olguya varamıyorsunuz. Bu konuda haklısınız. Şiire gelince, şiiri dinlendire dinlendire yazmak zorunda kaldım. Sonra kendimi tam bağımsız hissettikten sonra şiirin benim şiire ihtiyacım olduğunu hissettim. Yani benim şiirde duygusal bir beslenme ihtiyacım olduğundan şiir yazmaya başladım. Şu anda geldiğim noktada şiirin en üst, kendi açımdan söylüyorum. Kimseyi bağlayıcı bir cümle kullanmak istemiyorum. Kendi açımdan en üst noktada olduğunu hissediyorum. Öğrenmek ve öğrendim diyebilmek, yani öğrendim ben bu olayı biliyorum demek mücadelenin son noktasıdır arkadaşlar. Biliyorum demek orada noktayı koymak demektir. Yani hiçbir öğrenme çabası göstermeyen bir kişi biliyorum derse o serüven bitmiştir arkadaşlar. Ben biliyorum demiyorum. Her zaman öğrenmeye açık, çağdaş bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sizlerin de öğrenmek ve öğretmek adına bulduğunuz ve bildiğiniz tüm bilgileri ikinci nesle aktarmak görevinizdir. Bunu ben yapmaya çalışıyorum.
Şiir okuyabilir misin? Bir şiirin.
Kısa iki tane şiirimi sadece insanlar kalemimin gücünü görsün. Hani takdirlerini kendilerine bırakıyorum. Hiçbir zaman bir şair kendi adına kendini şair ilan edemez. Böyle bir yetkiye sahip değiliz. İnsanlara sunmuş olduğumuz eserlerin karşılığında eğer halk bizi takdir ederse onların takdiri şayanı bizim için baş tacımızdır. Ve bir örnek sunmak istiyorum müsaadenizle.
Buyur lütfen.
Yaşlandım yaşlanmasına da olgunluğun başındayım. Bunca yıl yaşadım mı ben? Şimdi kaç yaşındayım? Oradan baktın 40 değil. Bana sorsan 10 bile değil. Yaşanmadık yıllarım çok. Ömrüme dahil değil. Yazan Cemal Turan.
İsmi ne bunun affedersin? Başlığı var mı?
Olgunluğun başındayım diyelim. Yani belirli bir başlık koymak çok da şey değil benim için ama evet, yani kesinlikle bu başlığı da vatandaşın kendi yorumuna bırakıyorum.
İyi. Tamam. Bazı şiirler başlıksız yayınlanabilir.
Yani okuyucunu veya dinleyicinin diyelim.
Sağ ol.
Vatandaş şimdi insanlar sakın alınmasınlar. En önemli şey vatandaşlık hak ve hukukunu kendisini bilmesinden kaynaklanıyor. Yurttaşlık bilinci diye bir deyim var.
Evet.
Yurttaşlık bilincinin altını biz köylüler, vatandaş, yani köylü derken kentleşmemiş ikinci sınıf vatandaşlık seviyesinde olan insanlar. Yani çalışan, emek veren ve üreten insanlar. İkinci sınıf ayrımını özellikle söylememdeki amaç kendi değerimizi kendimiz belirliyoruz arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyorum. Tabii ki insan olarak hepimiz birinci sınıfız. Ama eğer biz üreten birisiysek kapitalizm sermayesine hizmet eden bir insanız. Kapitalizmi yok edebilmek gene bizim gayretimizde olacaktır. Biz burada herhangi bir düşmanlık safhası açmak için bunu söylemiyoruz. Ama bugün mısır üreticisinin devlet tarafından açıklanacak fiyat politikasının gününde 150 bin ton bilmem ne kadar mısır ithal etmesi bugün sorgulayıcı bir durumdur. Bunu da köylünün kendi kendini sorgulaması gerekiyor. Bu noktaya köylü kendi getirmiştir bu durumu. Biz getirmedik maalesef.
Bir şiir daha var. İkinci şiir. Hazır mısın?
Müsaadenizle kuşan direncini, kuşan direncini, kuşan direncini, şimdi dilde devrim var.
Buyur lütfen.
İtilirken bir sandalye boşluğa, devrilmesin düşüncenin kalesi. Kim haklı kim haksız demezler, ilmek ilmek urgan olan iplikler. Oysa pamuk ipliğinden incedir ölümler. Kuşan orağını sabanını, şimdi toprakta savaş var. Bir gün çabala yar toprağı. Terin düşerken ölüm gibi toprağa, açta sensin açıkta kalan da. Kuşan insanlık gömleğini, şu yakılan yıkılan şu dağlar senin. Seldi afetti, seldi afetti, yangındı kime ne? Bir kuşun ötmediği topraklar senin. Üstü senin, altı elin olan ülkede. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Şimdi ben kendimle ilgili sana bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Ben 1970'lerin sonuna doğru bazı şiir çalışmalarında seçici kurul üyesi oldum.
Şimdi bizim zamanımızda bazı sözleşmelerle 5 şiiri çoğalt, her seçici kurulu üyesine bir tane dağıt diye bir sözleşme vardı. Bazıları da bir tane gönder, 5 seçici kurul kendi arasında otursun, o şiiri okusun ve puan versin şeklinde oluyordu. 2-3 türlü de oluyordu yani. Şimdi günümüzde bu organik şiirler dönemi yapay zeka ile yapay zeka şiirler dönemine döndü. Ben yine bir seçici kurulda görevliyim. Şiir seçici kurulunda. Şimdi bana ne önerirsin? Ben gelen şiirlerin yapay zeka ürünü nasıl olduğunu, doğal şairlerin ürünü olduğunu nasıl anlamalıyım?
Şimdi burada en önemli şey insanın duygularınızla, duygularınızın yani o okuduğunuz metin içerisindeki insanın duygunun olup olmadığını çözümlemek sizin dünyaya olan bakış ve olgunluk derecenizi gösterir. Kesinlikle benim önüme konan herhangi bir metinin yapay zeka ile yazılıp yazılmadığını söyleyebilirim. Kendi tecrübem açısından. Ama sizin için bir şey diyemeyeceğim. Çünkü sizin de bunu algılayabilmeniz gene kitap okuyup kendi mantığınız üzerinde bir kelimeyi makinenin sizin kadar duygusal düşünmeyeceğinizi sizin de düşünüp o derecede oradaki metin içerisindeki bir eksiklik veya fazlalığı görmenize bağlı bir şey.
Nedir kıstası? Nereden yakalamalıyım?
Mesela diyelim İngilizce'de bir gönül cümlesi yoktur. Bir gün bir İngilizce'de bir gönül cümlesinin karşılığı var diyorsa sistem, burada bir yanlışlık vardır.
Yani biz biraz zorlanacak mıyız, zorlanmayacak mıyız? Seçici kurulu üyeleri olarak.
Zorlanmanın aslında zorlanacak bir durum yok.
Yani ben
Kesinlikle yapay zekayı siz ayırırsınız.
birinci şiiri okurken bu tarafa yapay zeka, burası bir şair arkadaşımızın, kardeşimizin ürettiği şiir diye ayıracağız.
Evet. Ayırabilirsiniz.
Gelecek bakalım şiirler şimdi Ağustos itibariyle. Ben de sana
Bu arada arkadaşlar hocamdan da müsaadenizi istiyorum. Şöyle bir konu açıklamak istiyorum. Şimdi 63 yaşındayım. 1963 Sivas doğumluyum. Aşağı yukarı 1978'den beri şiir yazıyorum. Yani bunu yuvarlak hesap toplarsanız aşağı yukarı 48 seneye denk geliyor. Şimdi 48 sene içerisinde bir kelime dağarcığım ve kelime birikimim. Yani kumbarama atmış olduğum milyonlarca cümle, milyonlarca terim veya milyonlarca nokta diyelim. Yani en kısacası. Şimdi bunu ben bir müzik çalışması olarak ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Ve kısa zaman içerisinde belirli bir seviyeye geldiğimi düşünüyorum. Tabii bu hocamın müsaadesi altında acaba böyle bir bilgiyi size paylaşabilir miyim? Onun müsaadesini istiyorum.
buyur lütfen, buyur.
Şimdi arkadaşlar ben adım Cemal Turan. Bundan sonra inşallah herhangi bir mecrada benim şarkım veya şiirimle karşılaştığım zaman sakın olası olarak şaşırmayın. Çünkü sonuçta altında büyük bir Bedel ödenmiş, yaşanmışlığın ortaya çıkarmış olduğu bir değer, değerler diyelim yani. Yani hiçbir şey tek başına ortaya çıkmaz. Bir doğuma bile bir hamile kadın gittiği zaman onun doğumu gerçekleşmek için karşısında bir ekip çalışması oluyor değil mi? Hemşireler oluyor, işte ameliyat nasıl hazırlanıyor veya buna benzer. Sonuçta biz de bir ekip çalışması yaparak ortaya bir eserler çıkarmaya çalışıyoruz. İyi veya kötü olduğu gene sizin dinleyici, izleyici ve vatandaşlık veya yurttaşlık bilincini taşıyan insanların değerlendirme sonucuna bağlı bir şey olmuş olacak. Yani bunda buradan bir, yani şu ara bir potansiyel olarak bir şarkı üretim durumundayım.
Tebrik ediyorum. Kutluyorum. Bundan sonra değerli şair arkadaşım, kardeşim Cemal Turan'ı yeni eserlerini röportaj yapacağız. Kendi ürünlerini çıkarıyor. Onu ayrıca özel olarak müzik konusunda.
Kitabım da bu arada sözünüzü kestim Nedim hocam.
Evet.
Kitabım da şu anda yayın evinde. Fuar döneminden dolayı şu anda yayın kurulu herhangi bir çalışma yapmıyor. Şu anda bir duraklama dönemindeyiz. Fuardan sonra kitabımla buluşacağız. Kitabımın adı da Kuşan Direncini, Kuşan Direncinin Sesini diye biraz önce seslendirmiş olduğum ulusal bir şiirimin başlığını taşıyor. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum. Harika bir beyefendi. Takip etmenizi de rica ederim. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
İyi günler.
Teşekkürler efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.